Geçmişi yok sayan, Mustafa Kemal Atatürk'ü anmaktan imtina eden kim var ise onları üzülerek izliyorum. Üzülerek takip ediyorum. Bugün burada bulunmak ve sizlerle bu güzel anı yaşamak, Cumhuriyet ve kadın duygusu üzerinden özellikle konuşmak beni çok bahtiyar etmiştir. Şunu söylemek istemiyordum ama söyleyeceğim. Gerçekleri bileceğiz ve üzerinde mutlaka konuşacağız. Bugün Cumhuriyet'in ne kadar değerli olduğunu tarifleyen bir hutbe dinledim. İçinde Mustafa Kemal Atatürk'ü anmamak ve Cumhuriyet'le beraber onu paylaşmamak fikrini ortaya koyan bir aklın, bir zihnin gerçekten bu ülkeye faydası yok. Bu kadar net. Bunu üzüntüyle takip ediyorum. Mış gibi yapılmaz. Cumhuriyetin değerlerini yaşayacaksınız. Onun özgürlüğüyle, onun verdiği eşitlikle bu ülkenin her kademesinde hep birlikte var olacağız. Biliniz ki o cumhuriyet, o demokrasi olmasaydı ben de burada sizlere hitap ediyor olamazdım. Büyük bir, büyük bir bölümünüz de bugün belki de burada bu süreci dinleyebilecek özgürlüğü ve ortamı sağlayamıyor olacaktınız.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.